Merhaba arkadaşlar, Kültür ve Turizm Bakanlığı Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu on bir Ağustos itibariyle yüz otuz bir adet sözleşmeli personel alımına başlayacak. on yedi Ağustos son gün. Meslek gruplarının ve şartlarını incelediğimizde tekniker elektrik, yükseköğretim kurumlarının ön lisans düzeyinde eğitim veren elektrik veya elektronik teknolojisi bölümlerinin birinden mezun olmak. Son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak, ilgili alanda en az iki yıl deneyimli olmak, K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Tekniker inşaat yükseköğretim kurumlarının ön lisans düzeyinde eğitim veren inşaat, inşaat teknikerliği veya inşaat teknolojisi bölümlerinin birinden mezun olmak. Son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak, ilgili alanda en az iki yıl deneyimli olmak, K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Tekniker tesisat yükseköğretim kurumlarının ön lisans düzeyinde eğitim veren doğalgaz, ısıtma ve sıhhi tesisat teknolojisi, sıhhi tesisat, sıhhi tesisat ve doğalgaz, doğalgaz ve ısıtma, doğalgaz ve boru hatları teknolojisi, gaz ve tesisatı teknolojisi, tesisat teknolojisi, yapı donatımı teknolojisi, yapı tesisat teknolojisi veya doğalgaz tesisatı teknolojisi bölümlerinin birinden mezun olmak. Son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak şartı var. İlgili alanda en az iki yıl deneyimli olmak, K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Teknisyen iklimlendirme, ortaöğretim dengi mesleki teknik eğitim kurumlarının tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı iklimlendirme ve sistemleri dalından mezun olmak. Son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak, ilgili alanda üç yıl deneyimli olmak. Havalandırma, ısıtma, soğutma, yangın tesisatı ve sıhhi tesisat alanlarında veya belirtilen alanların her birinde iki yıl kamu projesi, TOKİ ve benzeri deneyimine sahip olduğunu belgelendirmek. Isı sistemlerinde sıvı gaz yatı, yakıtlı kazan ve elektronik oransal gaz brülörleri, su soğutma inverter sürü, sürücülü chiller ünitelerinin farklı modellerdeki fan coil cihazlarının ve V R F sistemlerinin kurulum, kullanım, bakım e, ve onarım e, işlemlerinde, hassas klima sistemlerinde, ısı geri kazanım sistemlerinde, kuru yangın söndürme sistemlerinde, Unival kuru ıslak alarm destekli pre-action söndürme sistemlerinde, filtrasyonlu ters ozmoz ultraviyole su dezenfeksiyonu ve otomatik ters yıkama filtreli su arıtma sistemlerinde, Venco, egzoz ve taze hava fan sistemlerinin kurulum, kullanım, bakım ve onarım sistemlerinde arkadaşlar K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan şartı olmak var arkadaşlar.
Büro personeli yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren herhangi bir bölümden mezun olmak, son başvuru tarihi, tarihi itibariyle kırk yaşından gün almamış olmak şartı var arkadaşlar. K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var. Yine büro personeli yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren radyo, televizyon ve sinema, sinema ve televizyon, sinema ve dijital medya, medya ve görsel sanatlar, medya ve iletişim, yeni medya, yeni medya ve gazetecilik, yeni medya ve iletişim, fotoğraf veya sinema, tele-, televizyon ve fotoğrafçılık bölümlerinin birinden mezun olmak. Son başvuru tarihi itibariyle kırk yaşından gün almamış olmak şartı var. K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var. Arşiv uzmanı, yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren, bilgi ve belge yönetimi bölümü mezun olmak, Arapça, Farsça veya Osmanlı Türkçesi derslerinden en az birini almış olmak, çeviri, çeviri yazıyı bilmek şartı var. K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var. Yine arşiv uzmanı, yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren tarih bölümü mezun olmak, Arapça, Farsça veya Osmanlı Türkçesi derslerinden en az birini almış olmak, çeviri, çeviri yazıyı bilmek, K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var. Arşiv uzmanı, yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren Türk Dili ve Edebiyatı, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği veya Türkçe Öğretmenliği bölümlerinin birinden mezun olmak, Arapça, Farsça veya Osmanlı Türkçesi derslerinden en az birini almış olmak, çeviri, çeviri yazıyı bilmek, K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var. Arşiv uzmanı yine yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren, Türk Dili ve Edebiyatı veya tarih bölümleri birinden mezun olmak, Arapça, Farsça veya Osmanlı Türkçesi derslerinden en az birini almış olmak, çeviri yazıyı bilmek, K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak şartı var. Destek personeli, temizlik, erkek, lise ve dengi okul mezunu olmak, temizlik görevlisi olarak görevini devamlı yapmasına engel olabilecek zihinsel ve fiziksel engeli bulunmadığına dair sağlık beyanında bulunmak, temizlik hizmetlerinde kurumların açık kapalı alanların temizliği, katı atıkları veya geri dönüşüm materyallerini düzenli olarak toplamak ve ayrıştırmak, tuvalet temizliği, bahçe temizliği, dağıtım ve yük taşıma, bulaşık, yeme içme servisleri gibi hizmetlerde çalıştırılacak olup görevlendirildikleri birimlerde amirleri tarafından verilen diğer ve, iş, e, ve işlemleri yürütmek, son, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak, erkek olmak, K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Destek personeli, temizlik kadın, Lise ve denge okul mezunu olmak. Arkadaşlar yine şartlar bu şekilde. Aynısı. K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış olmak. Destek personeli bahçıvan erkek, ortaöğretim kurumlarının bahçecilik alanı ve dallarından mezun olmak. Son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak, erkek olmak şartı var. K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Destek personeli şoför erkek, lise ve denge okul mezunu olmak, geçerlilik süresi dolmamış D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, son başvuru tarihi itibariyle yirmi beş yaşını doldurma, doldurmuş, kırk beş yaşından gün almamış olmak şartı var. S R C iki belgesine sahip olmak, şoför olarak görevini devamlı yapmasına engel olabilecek zihinsel ve fiziksel engeli bulunmadığına dair sağlık beyanında bulunmak, ihtiyaç halinde şehirler arası seyahat etmeye engel durumu olmamak, vardiya usulü çalışmaya engel bir durumu bulunmamak, erkek olmak. K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Destek personeli şoför erkek yine, lise ve denge okul mezunu olmak, geçerlilik süresi dolmamış D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, son başvuru tarihi itibariyle yirmi beş yaşını doldurmuş, kırk beş yaşından gün almamış olmak şartı var. S R C iki ve S R C dört belgesine sahip olmak, şoför olarak görevini devamlı yapmasına engel olabilecek zihinsel ve fiziksel engeli bulunmadığına dair sağlık beyanında bulunmak, ihtiyaç halinde şehirler arası seyahat etmeye engel durumu olmamak, vardiya usulü çalışmaya engel bir durumu bulunmamak, en az iki yıl şoför olarak çalışmış olmak şartı var. Erkek olmak, K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış, almış olmak şartı var. Koruma ve güvenlik görevlisi erkek, yükseköğretim kurumlarının ön lisans düzeyinde eğitim veren herhangi bir bölümünden mezun olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamak, en az fiilen yüz seksen gün koruma ve güvenlik hizmetinde çalıştığını belgelendirmek, K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmak şartı var. Son başvuru tarihi itibariyle en az bir yıl süreyle geçerli silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşıyor olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasanın uygulanmasına ilişkin özel güvenlik görevlileri sağlık şartları başlıklı yönetmelik uyarınca güvenlik görevini yapmaya engel sağlık sorunu bulunmadığını sağlık kurulu raporuyla belgelendirmek, boy uzunluğu bir yetmiş santimetreden kısa olmamak, boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark on beş kilodan fazla on üçten az olmamak ve bu durumu bir sağlık kuruluşuna belgelendirmek, güvenlik görevlisi olarak görevini devam yapmasına dair sağlık beyanında bulunmak, vücutta görünecek şekilde dövmesi bulunmamak, vardiya usulü çalışmaya ve geceye çalış, gece çalışmaya engel bir durumu bulunmamak, erkek olmak.
Kadın Koruma ve Güvenlik Görevlisi, yükseköğretim kurumlarının ön lisans düzeyinde eğitim veren herhangi bir bölümden mezun olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşından gün almamış olmak, en az fiilen yüz seksen gün koruma ve güvenlik hizmetinde çalışmış olmak ve bunu belgelendirmek, son başvuru tarihi itibariyle bir yıl süreyle geçerli silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesine yer alan şartları taşıyor olmak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasanın uygulanmasına ilişkin özel güvenlik görevlileri sağlık şartları başlıklı yönetmelik uyarınca güvenlik görevini yapmaya engel sağlık sorunu bulunmadığını sağlık kurulu raporuyla belgelendirmek, boy uzunluğu bir altmış beş santimetreden kısa olmamak, boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark on beşten fazla on üçten az olmamak ve bu durumu bir sağlık kuruluşunda belgelendirmek. Güvenlik Arkadaşlar bu şekilde video uzun olduğu için yarıda kesti. Koruma göre, güvenlik koruma ve güvenlik görevlisi için kadın şartları bu şekilde. K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan alması gerekiyor. Bu şekilde şartlar arkadaşlar. Ben şöyle baştan itibaren çekiyorum size. Siz de tekrar durdurup okuyabilirsiniz. Başvuru yeri E-Devlet üzerinden olacak arkadaşlar. Kariyer kapısı üzerinden. on yedi Ağustos dediğim gibi son gün, on bir Ağustos başlangıç tarihi başvurunun. Yine arşiv uzmanı sözlü sınav tarihleri var. Tashihçi mesleği uygulama ve sınav yeri ve konusu bu şekilde arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz evrakı. E-Devlet'te de gözükür on bir Ağustos itibariyle. Hepinize bol şans diliyorum.